Taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve 70. Gazi koşusu başladı. Evet. Dış kulvardan 1 numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son 200'e doğru gelinirken koşunun liderliğini alıyor. 3 boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damistan'ın iç kulvardan 13 numaralı Ramadan'ın ikincilik mücadelesi yaptığını görüyorum. Son 100 geçiliyor. 5 boyluk liderliğini 1 numaralı Bold Pilot koruyor ve 70. Gazi koşusunu 1 numaralı Bold Pilot kazanıyor.
Koş.